İki, bu birdi. İkincisi, şu dünya hayatında bir imtihandayız, bunu hiç unutmayalım. Bu imtihanlarla ahireti kazanmaya çalışıyoruz. Allah bizi hiç yoktan yaratıp varlık derecesine yükselttikten sonra bir de şöyle diyor, gerçekten biz Adem evlatlarını şerefli kıldık diyor Rabbimiz. Bu ayeti kerimede ifade edildiği üzere insanlık mertebesine yükseltmekle Allah bizi şereflendiriyor. Aynı zamanda Allah insan olarak yaratmakla şereflendirdiği bizlere bir de ne veriyor? Sıhhat veriyor, afiyet veriyor, mal veriyor, ilim veriyor, evlat veriyor, iyal veriyor, makam veriyor, imkanlar veriyor. Bunlarla da bizi lütuflandırıyor. Malik olduğumuz her şey aslında Allah'ındır. Malikül mülk Allah. Ve o bazen bizi sıhhatimizle imtihan eder, bazen malımızla, bazen musibetlerle, bazen değişik korkularla imtihan eder. Allah şöyle buyuruyor ayet-i kerimede, biz mutlaka sizi biraz korkuyla, biraz açlıkla yahut mala, cana, ürünlere gelecek noksanlıkla imtihan ederiz diyor Rabbimiz. Ve ondan sonra da ayetin fezlekesi şu, sen sabredenleri müjdele. Sen sabredenleri müjdele. Ayet, bu bize bunu hatırlatıyor değil mi? Burada Allah bize veriyor, bizi insan olmakla şereflendiriyor, üstüne ihsanlarda bulunuyor ama verdiği şeylerle de bizi imtihan ediyor Cenab-ı Hak. Şimdi sonra da diyor ki sen sabredenleri müjdele. Ayrıca Cenab-ı Hak bizi zikredilen bütün bu hususlarla imtihan ettiği gibi hakkı neşretme vazifesiyle de vazifelendirip cennete asa bir atmosfere ulaşıncaya kadar sabırla da imtihan ediyor. Yani bize diyelim ki ablalık yapıyorsunuz da üç tane öğrencinin sorumluluğu veriliyor. Diyelim ki size bir grup veriliyor da onlara Risale-i Nur dersi yapıyorsunuz. Diyelim ki bir istişare grubunuz var da siz istişareye katılıyorsunuz. Vazifeniz bu, istişareye katılıyorsunuz. Diyelim ki bir muavenet projesi var. O projenin içerisinde bir vazife alıyorsunuz. Şimdi ne oluyor bakın? Bu hususların hepsi de sizin için bir imtihan. Yani Allah'ın dinine hizmet etmekle imtihan ediliyorsunuz. Allah size bu vazifeyi veriyor, onu taşımakla, hakkıyla taşımakla, onu neticeye bina etmemekle hep imtihan ediliyorsunuz. Ve Cenab-ı Hak kalbinizi inşirahla dolduruncaya, cennete asa bir atmosfere sizi ulaştırıncaya kadar hep sabırla imtihan ediliyorsunuz. Diyelim ki bir muavenet projesinin içerisindesiniz, birbirinizle imtihan oluyorsunuz. Kendi nefsinizle imtihan oluyorsunuz. Bu itibarla bize düşen vazife nedir? İmtihanda olduğumuzun şuuruyla oturup kalkmaktır.
Durup dinlenmeden, bıkıp usanmadan, maddi manevi beklentilere girmeden, aşkla, şevkle, sabırla bu yolda yürümektir. Bize düşen vazife bu. Öyle değil mi? Bize düşen vazife bu. Hizmette de imtihandayız. Birbirimizle de imtihandayız hizmetin içerisinde. Kardeşlerimizle de imtihandayız. Efendim kendi nefsimizle imtihanımız devam ediyor. Ailemizle imtihanımız devam ediyor. Ee, imtihan bitmiyor. Hiçbir yerde bitmediği gibi hizmeti imani ve Kur'ani'nin içerisinde de bitmiyor. Dolayısıyla bize düşen şey imtihanda olduğumuzu unutmayıp aşkla, şevkle, sabırla, beklentilere girmeden o yolda yürümek. Mesela alkış bekliyorsak bakın yine imtihan olduk ve kaybettik demektir. Sırtımızın sıvazlanmasını bekliyorsak, alkış bekliyorsak, parmakla gösterilmek bekliyorsak, adımız anılsın diye bekliyorsak, herkes bizi takdir etsin diye bekliyorsak, bizi dinlesinler diye bekliyorsak, hep bizim sözümüz geçsin diye bekliyorsak, itibar bekliyorsak, bütün bunlar nedir? Beklentilere girme meselesi imtihanda kaybettiğimizin işaretidir. Oysa hiçbir beklentiye girmeden aşkla, şevkle, sabırla yola devam etmek, işte bu, bu ikinci maddemiz irademizin hakkını verebilme noktasında. Cenab-ı Hak sabredip mücahedelerini sonuna kadar götürenleri yarı yolda bırakmaz. Bakın, bu da Allah'ın ahlakı. Bu da Allah'ın ahlakı. Sabrederseniz ve mücahedenizi, o gayretlerinizi, o çırpınmalarınızı, o efendim aşk-ı şevkle gerilmelerinizi, sabırla kanatlanmalarınızı sonuna kadar götürmeyi başar, başarırsanız, yarı yoldan dönmezseniz eğer ne olur? Cenab-ı Hak da sizi, Cenab-ı Hak da sizi tutar ve kaldırır. Şimdi bir yarı yoldan dönenler de var ama öyle değil mi? Bunu da kabul edelim. Yarı yoldan dönmüşlüklerimiz de var, yarı yoldan dönenler de var. Allah sabredip sonuna kadar dişini sıkıp sabredip e, meseleyi sonuna kadar götürenlerle meselenin yarı yolundan dönenleri birbirinden ayırt ediyor ve yaptıkları amelleri onlara da gösteriyor. Yarı yoldan dönenleri de gösteriyor ve kullarını bunun için imtihan ediyor. Kim yarı yoldan dönüyor? Kim sonuna kadar dayanıyor? Kim merdivenin daha ilk basamağından geri dönüyor? Kim korktuğu için o yola hiç girmiyor? Kim işte üç beş adım attıktan sonra vazgeçiyor? Kim yarı yoldan geri dönüyor? Kim de sonuna kadar mücadelesini götürüyor? Bunları görmek ve bize göstermek için Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor. Nitekim bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Allah sizin içinizden cihat edenlerle sabır gösterenleri ayırt edip meydana çıkarmadan kolayca cennete girivereceğinizi mi zannediyorsunuz?
Bu yaşadıklarımızı niye yaşıyoruz zannediyorsunuz? Sizin içinizden cihad edenlerle sabır gösterenleri ayırıp meydana çıkarmadan Cenab-ı Hak kolayca cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Allah Celle Celaluhu bu imtihanı kullarının takınacakları tavrı öğrenmek için yapıyor. Zira o Celle Celaluhu bu mevzuda sabredeceklerle etmeyecekleri ilmi ezelisiyle zaten biliyor ama bildiği bir hakikati ilmi şuhudi ile kullarına da göstermek istiyor. Yani harici vücuda çıkarıp kullarına da göstermek istiyor Rabbimiz. Dolayısıyla Allah bize diyebilir, bu yoldan dönerseniz size şunu yaparım, bu yoldan dönmezseniz sizi şöyle mükafatlandırırım, bu yolda yarı yoldan dönerseniz size şöyle cezalandırırım diyebilir. Ama biz Rabbimize diyemeyiz. Biz Rabbimizi imtihan edemeyiz. İşte bu da meselenin bir yönü. Burada diyor hocaefendi istidradi olarak, yani antiparantez olarak bir size hatırlatmak istediğim bir şey var. Bu da bence önemli. Çok önemli bir mesele. Bu türlü ifadelerde hep şu noktayı düşünmek gerekir. Cenab-ı Hak ilmi ezelisiyle her şeyi biliyor. Fakat ilmi şuhudisini şu harici alemde bazı şeyleri irademizle irtibatlandırarak yaratıyor. Bizi yine kendimizle imtihan ediyor Rabbimiz. Bizi yine kendimizle imtihan ediyor. Yine mevzuyla alakalı başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey müminler, yoksa siz daha önce geçmiş ümmetlerin başlarına gelen durumlara maruz kalmadan cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlar öyle ezici mihnetlere katlandılar, öyle zorluklara duçar oldular, öyle şiddetli sarsıldılar ki peygamberler ile yanındaki müminler Allah'ın vaat ettiği nusret ne zaman bize yetişecek? Meta nasrullah diyerek diyecek duruma düştüler. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır. Bakın, Allah'ın yardımı iyi bilin ki pek yakındır diyor Cenab-ı Hak. Ama o müminler, peygamberler ve onun yanındaki müminler Allah'ın yardımı ne zamandır diyebilecek duruma düştüler. Çünkü o kadar ezici mihnetlere maruz kaldılar. Öyle, öyle başlarına öyle ağır durumlar geldi ki en sonunda zorluklara duçar olmanın şiddetiyle sarsıldılar ve peygamber ve yanındaki müminler de böyle dediler: Allah'ın vaat ettiği nusret ne zaman? Allah da onlara cevap veriyor, Allah da size cevap veriyor. Allah'ın yardımı pek yakındır diyor Rabbimiz.
Evet, hizmeti imani ve Kur'ani'de bulunan her fert bir an bile imtihanda olduğunu hatırdan çıkarmamalı. Maruz kaldığı şeylerden dolayı Cenab-ı Hakk'a karşı kulluğa münafi, sui edep olabilecek tavır ve davranışlara girmemeli. Bakın, kulluğa münafi, sui edep, yani Allah'a karşı edepsizlik olabilecek tavır ve davranışlara girmemeli, İmtihanda olduğumuzu asla unutmamalı.